Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Yamulmuş olan bir ambar kapak sihirliğini düzelteceğiz. Daha önce oksijen şalaması kullanmayan arkadaşlar için oksijeni tam açıyoruz. Asetilen kapalı, küçük oksijen kapalı. Şu tetiğe de basmıyoruz. Az bir şey asetilen açacağız. Memeyi tutuşturduktan sonra oksijeni verip ayar yapacağız. Parçayı tavlayıp ondan sonra düzelteceğiz. Evet, oksijen miktarıyla asetilen miktarını ayarlıyoruz. Çalışma yapacağımız yerde yanıcı madde olmayacak. Şu mengeniyi ben söyleyince sıkarsın. Bükmek istediğimiz yeri tavlıyoruz.
Oksijeni kapatırken önce gazı kapatıyoruz. Sonra oksijen, sonra oksijenin de büyük valfini kapatıyoruz. Kesim yapacağımız zaman az önceki yandığı gibi yanarken şuna basıyoruz.
Öyle yapınca kesiyor değil mi?
O zaman oksijen daha çok gidiyor ama nar gibi tavlandığı zaman şunu bir şeyin yanmayacağı yere koy, ucu sıcak. Şu soğurken de düz soğutuyoruz. Yani kendi, kendi haline bırakmıyoruz. Sıcak işlem yaptık. Şurada dikdörtgeni düzgün oluşturmaya çalıştık. Böyle yamulmuştu. Düzelttik ama dikdörtgende de problem vardı. Dikdörtgen haline getirdik. Soğurken de düz soğumasını sağlıyoruz. Bundan sonrasında minik bir problem olursa şöyle oynayarak ayarlarlar. Boyu uzun olduğu için. Şimdi mengeneyi açalım ama elin çatmasın. Eline dikkat. Sıkıyoruz mu şu an? Sen şu boruyu uzak, uzaktan tutar mısın? Şimdi çeşmeyi aç, soğuk suyu. Soğuk suyu açar mısın? Şimdi parçayı soğutuyoruz. Kimsenin eli yanmasın yanlışlıkla. Isıl işlem uyguladık. Parçayı düzelttik. İşimiz bitti. Soğutuyoruz. Aynı şeklinde muhafaza etsin aynı zamanda diye. Çok suda ziyan etmeyelim. Arkadaşımıza söyleriz o taraftan tutmasın belli bir zaman. Gemilerde su tasarrufu da önemli arkadaşlar. Ona da dikkat edeceğiz. Evet, size mi teslim ediyoruz? Şimdi o sıcak yerden tutma. Gene soğuttuk ama bu alttan tutarsın.
Kalsın, şimdi almayalım.
Kalsın mı?
Diğerini de getireceğiz.
Daha var mı? Evet, bunu hallettik. Şöyle yangın çıkarmayacak şekilde koymamız lazım. Burada soğusun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.